A D doğru parçası A B C üçgeninin iç açıortayıdır. İç açıortay teoremine göre B D ile D C arasındaki uzunluk oranı A B ile A C arasındaki uzunluk oranına eşittir. Buna göre A B'ye üç A dediğimizde A C uzunluğu dört A'ya eşit olur. A D doğru parçasının boyu da üç A olacaktır. Bir üçgende iç açıortayın uzunluğunun karesi yanındaki kenarların çarpımıyla tabanı böldüğü parçaların çarpımı arasındaki farka eşittir. Burada dokuz A kare on iki A kare ile kırk sekiz arasındaki farka eşittir. Böylece üç A kare kırk sekize, A kare on altıya ve A da dörde eşit olacaktır. Bizden istenilen x uzunluğu dört A'ya eşit olduğundan ve A da dört olduğundan dolayı on altı santim bulunur. Doğru cevabımız E seçeneğidir.